Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında on Kasım iki bin yirmi tarihinde imzalanan ateşkes anlaşması çerçevesinde daha önce işgal altında bulunan tüm Azerbaycan topraklarında çatışmaların sonlandırılması ve ateşkesin kontrol edilmesi maksadıyla Türkiye-Rusya arasında akdedilen mutabakat zaptıyla oluşturulması kararlaştırılan Türkiye-Rusya Ortak Merkezi bugünden itibaren faaliyetlerine başlamıştır. Bugün burada merkezin açılması dahil bölgede barış ve istikrardan bahsedebiliyorsak, bu üç liderin çabaları ve ortaya koydukları kararlı iradeyle sağlanmıştır ki bunlar Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Federasyonu Başkanı Sayın Putin ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev sayesinde olmuştur. Bu kapsamda Türk-Rus Ortak Merkezi görünenin ötesinde bir öneme ve manaya sahiptir. Ortak merkezdeki faaliyetlerin hızlı bir şekilde tamamlanmasından ve merkezin açılmış olmasından büyük memnuniyet duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Türkiye Ortak, Rusya Ortak Merkezi ateşkes rejiminin ve tüm çatışmaların sonlandırılmasının kontrolünü gerçekleştirmek, mutabakatı ihlal eden tüm eylemlerin kontrolüne ilişkin verilerin toplanması, alınan verileri değerlendirmek suretiyle ateşkes ihlallerini kayda geçirmek, tarafların mutabakatı yerine getirmeleriyle ilgili diğer olaylara ilişkin şikayetleri, konuları veya sorunları incelemek, ateşkes ihlalleri engellemeye yönelik tedbirleri almak maksadıyla faaliyetlerini yürütecektir.